Kuşkusuz hayatımızda derin yaralar bıraktı. 12 ili yıkan depremde binlerce canımızı kaybettik. Aileler yok oldu, geride kalanlar ise gözü yaşlı. Anneler, babalar evlatsız, çocuklar annesiz babasız kaldı. Aileler kardeşsiz kaldı. Deprem sadece 12 ili yıkmadı. 85 milyon hep birlikte yıkıldık. Peki deprem hayatımızda nasıl acılar bıraktı ve bu acılar psikolojimizi nasıl etkiledi? Bu travmayı hep birlikte nasıl atlatacağız? Psikolog Emrah Yolaç'la konuşacağız detaylarını. Sayın Yolaç, CEM TV Ana Haber'e hoş geldiniz.
Merhaba Ezgi Hanım, hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. İnsanın kendisini en güvenli hissettiği yer şüphesiz evidir. Ancak 6 Şubat'ta Türkiye öyle bir acı yaşadı ki ne uyuyabildik ne yemek yiyebildik. Kısacası hayatımız zor bir döneme girdi. Tabii böylesine acı bir manzaranın ardından herkes şu soruyu sordu. Ya benim de evim yıkılırsa, benim de başıma böyle bir felaket gelirse? Deprem hem deprem bölgesindeki vatandaşlarımızda hem de toplumda nasıl bir travma yarattı?
Evet. Şöyle başlayalım. Öncelikle milletimizin başı sağ olsun. Tüm kayıplarımız için başsağlığı diliyorum. Tüm depremzedelerimize, yakınlarını kaybeden herkese, milletimize, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ezgi Hanım, sorunuz çok yerinde. Gece 4'ü 10 küsür geçe zannediyorum başımıza gelen bir afet bu. Ve hazırlıksız yakalanılmış, herkesin uykusunda yakalandığı ve 99 depreminden sonra yine benzer saatlerde herkesin en derin uykularının içerisindeyken aslında yaşandığı için olağanüstü bir şoka neden oldu. İnsanlarımız neye uğradıklarını şaşırdılar tabiri caizse ve etki alanı çok büyük olduğu için sosyal medya etkisiyle de deprem bölgesinde olmayanlarımız dahi haber aldığı andan itibaren cep telefonlarını tabii depremden etkilenen yurttaşlarımızın anlık görüntülerini de paylaşabilmeleri, haber verebilmeleri özelliği nedeniyle travmanın etkilerini, boyutlarını tabii yaygınlaştırdı. Ve görmeseydik bile çok etkilenecektik ama hep beraber yaşadık bütün süreçleri. Dolayısıyla ülke çapında milli bir felaketle karşı karşıyayız ve psikolojik etkileri de bu kadar büyük bir afet kadar yaygın ve etkili demek çok mümkün. Şunun altını çizmek istiyorum bu önemli soruyla birlikte. Depremden travmatize olmak için depreme doğrudan maruz kalmak travmatik anlamda şart değildir.
Aynı şekilde depremin etkilerinden travmatize olmak ve psikolojik dengenin bozulabilmesi için bunu dolaylı olarak sosyal medyadan, televizyondan da izlemek aslında etkin olabiliyor. Bu bağlamda yaygınlığı ve büyüklüğü çok yüksek tabii.
Hı hı. Şimdi tabii depremin ardından binlerce vatandaşımız şehirleri terk etmek zorunda kaldı ve bazıları yakınlarının yanına gitti, yakınları olanlar ya da otellere, yurtlara yerleştirildiler farklı şehirlerde. Çocuklar da tabii ki gittikleri o şehirlerde okullara başladılar ve eğitimlerine hiç tanımadıkları bir okulda devam ediyorlar. Birçoğu arkadaşını, öğretmenini kaybetti ancak yaşamı bir yerden de olsa tutmaya çalışıyor. Deprem bölgesinden başka illere gitmek zorunda kalan depremzedelere nasıl davranmamız gerekir? Özellikle de depremzede çocuklara.
Ezgi Hanım, çocuklarımızı birincil öncelikli olarak korumamız gerekiyor. Şu anda onların yetişkinler gibi, tabii yaş gruplarına göre ayırmak daha doğru olur ama yetişkinler kadar psikolojik dayanıklılıklarını kullanabileceklerini lütfen düşünmeyelim. O nedenle şu anda ihtiyaçlar hiyerarşisinin ilk basamağındayız daha hala. İlk bir aylık süre yeni bitti ve travmatik etkileri çocuklarımız özelinde bir an önce onların güvende olduklarını hissetmelerini sağlayacak nitelikte desteklenmeye ihtiyaçları var. Onların yanında olmamız gerekiyor. Onların güvende olduklarını hissetmelerini sağlamamız gerekiyor. İlk aşamada bu. İkinci aşamada rutinlerine dönmelerini mutlaka sağlamak. Mümkün olabilecek ölçekte. Elbette imkanlar sınırlı. Ben de haberleri takip ediyorum canlı yayınınız içerisinde. Bugün çok üzgünüm Şanlıurfa'da olanlar için de, etkilenen diğer yerler için de. Bakın afet devam ediyor farklı şekillerde ve bu bozulan dengenin içinde çocuklarımızı bir an önce özellikle uykularını yerine koymamız, uyku düzenlerini yerine koymak için mümkün olan desteği vermemiz gerekiyor. Arkasından beslenme tabii çok önemli ve günlük rutinlerini içinde de oyun yine rutinlerine, alışkanlıklarına da dönmelerini sağlamak lazım. Şu anda çocuklarımız bizim kadar anlamlandıramayabilirler olan biteni. Ne dedik? Özet yapalım. Güvende olduklarını hissetmelerini sağlamak, onları korkutmadan tepkilerimizi, üzüntülerimizi, acılarımızı yanlarında onları korkutmayacak şekilde, mümkünse de çok yanlarında yaşamadan, yetişkinler bir aradayken birbirimizle dertleşmek, çocuklarımızı korkutmamaya özen göstermek, güvende olduklarını özellikle hissettirmek ve rutinlerine dönmelerini sağlamak Şu anda odaklanmamız gereken alanlar. Şu anda temel barınma, güvenlik, beslenme ve yaşamı idame ettirme döngüsündeki temel ihtiyaçlarımızı karşılamakla ilgili hepimizin birbirine destek olması gereken bir dönemin içinden geçiyoruz. Unutmayalım, çocuklarımız çocuklar. Bizim gibi anlamak durumunda değiller. Ayrıca beyin gelişimleri de devam ettiği için daha fazla korunmaya ve desteklenmeye ihtiyaçları var.
Tabii deprem bölgesindeki çocuklar bu acıya birebir şahit oldu ama biz, yani bizim gibi ekranların başından takip eden çocuklar da var. Bu acılara tanıklık edenler, yani bizler. Peki tanıklık eden çocuklara bu deprem nasıl anlatılmalı?
Çok önemli olan kriter şu, yaş gruplarına göre mutlaka ayrıntılandırılmalı. Ancak 0-3 yaş grubundaki, 3-6 yaş grubundaki, 7 yaş grubundaki çocuklar bir değil takdir edersiniz ki. 11 yaşından sonra biraz daha anlamlandırmak noktasında bir araya getirebilirler aldıkları cevapları. Ama oyun çocuğu durumunda olanlara daha sevgiyle ve şefkatle yaklaşmak çok daha önemli. Anlatsak da çok onların belki de kapasiteleri uygun olmayacağı için bu çok faydalı olmayabilir. Ama basit korunma tekniklerini, yöntemlerini tekrar ediyorum, kendilerini korkutmayacak şekilde anlayış kapasiteleri açısından 7 yaştan sonra, 8 yaştan sonra, 9, 10, 11 yaş gruplarındaki çocuklarımıza güvende olduklarını hissettirecek bir dil kullanarak, empatik bir dil kullanarak depremin ne olduğunu, ülkemizin deprem coğrafyasında yer aldığını, bununla ilgili korunma imkanlarının olduğunu ve herkesin elinden geleni yaparak daha iyi güvenlik ve barınma şartlarını sağlamak için uğraştığını, yalnız olmadıklarını dile getirmemiz çok önemli. Şefkat ve sevgi şu anda güvenle birlikte en önemli ihtiyaçlarımız.
Tabii bu süreçte olası Marmara depremini de konuşuyoruz. Ne yazık ki İstanbul'u, özellikle de Marmara'yı bekleyen bir deprem söz konusu ve tabii ki bu da İstanbul'da yaşayan bizleri oldukça endişelendiriyor. Bu korkuyla nasıl baş edeceğiz?
Evet, aslında başta da belirttiğim gibi 99 depremini yaşayanlarımız belki bu deprem felaketiyle birlikte daha da fazla etkileniyor olabilirler. Veya hayatın içerisinde belirsizlikle başa çıkmakta daha çok kontrol etme davranışlarına başvuranlarımız özelinde endişe ve kaygı, anksiyete yükselmiş olabilir bu dönemde. Ve bir takım Günlük rutinin içerisindeki ihtiyaçlarımızı karşılamakla ilgili şikayetlerimiz sıklaşmış olabilir. Nedir bunlar? Uykuda bozulma, yemek düzeninde belki bozulma olabilir, konsantre olamama, kendini çaresiz hissetme, üzüntü, öfke gibi duygular, çökkünlük gibi duygular bu dönemde bizim beklediğimiz reaksiyonlar. Çünkü Ezgi Hanım, olağanüstü bir dönemden geçiyoruz, olağanüstü bir afetle karşı karşıyayız ve olağanüstü tepkiler bu dönemde vermek özellikle ilk 3 gün içinde normal, 3 günle 1 ay içerisinde yine bizim beklediğimiz kabul edilebilir kriterler arasında akut stres reaksiyonu olarak değerlendiriyoruz Dünya Sağlık Örgütü kriterlerine göre. Ancak bir aydan sonraki dönemde eğer biz günlük rutinlerimiz içerisindeki hayatımıza mümkün olabileceği kadar da olsa dönmekte zorluk çekiyorsak, örneğin biraz önce belirttiğim kriterlerde fizyolojik ihtiyaçlarımızdan örneğin uykuyu karşılayamıyorsak, uykumuzda sürekli bir bozulma durumu devam ediyorsa, özellikle duygularımızla başa çıkamıyorsak, düşüncelerimizle zorlayıcı, bizim gerici nitelikte ifade ettiğimiz istem dışı gibi belki uğraştığımız ya olursa gibi düşüncelerimiz varsa ve bu büyük zamanımızı alıp hayatımızı kendimizle başa çıkma kabiliyetimizi engelliyorsa geçici olarak bir profesyonele başvurmakta, bir klinik psikolog veya psikiyatrist hekime başvurmakta bu dönemde psikoterapi desteği almak açısından anlamlı fayda sağlayacaktır. Bunun altını çizmek isterim. Ezgi Hanım, karnımız ağrıdığı zaman örnek veriyorum. Nasıl hekime başvuruyorsak ilgili uzman hekime, duygularımızla ilgili, düşüncelerimizle ilgili, davranışlarımızla ilgili de eğer başa çıkamadığımızı düşünüyor ve bu sürdürülebilir bir durumda değilse bu durumda da destek almak gerekiyor. Lütfen şunu unutmayalım. Pek çok uzmanın gönüllü olarak çalıştığı derneklerimiz var. Hem psikiyatristler özelinde hem psikologlar özelinde derneklerin internet sitelerinden ve sosyal medya hesaplarından incelemeleri yapabilir halkımız, yurttaşlarımız. Pek çok meslektaşım sahada gönüllü olarak destek veriyor. Yalnız değiliz, hep beraberiz. Birlikte dayanışmayla birbirimizin daha çok yanında olarak ve birbirimize destek olarak bu zor günlerin de üstesinden hep beraber geleceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi tabii bu süreçte sosyal medya hayatımızın her alanında olduğu gibi bu süreçte de çok ön plandaydı. Hala da çok aktif olarak kullanılıyor. Sosyal medyada bakarken görüyoruz çocukların ağladığı, anne babaların feryatlarının yükseldiği videolar paylaşılıyor. Bunlar ister istemez karşımıza çıkıyor sosyal medyada gezinirken. Peki bu süreçte sosyal medyanın psikolojimize etkisi nedir? Uzak durmakta, en azından belli bir süre uzak durmakta yarar var mı?
Evet, yarar var, uzak durmamız gerekiyor. Çünkü travmanın tanımını yapalım kısaca. Travma önemli ya da ciddi düzeyde fiziksel veya psikolojik nitelikli örselenme veya beden bütünlüğüne yönelik bir tehdit veya tehlikeyle karşılaştığımızda hissettiğimiz duygu ve çökkünlükle tanımlanıyor. O zaman buradan ne anlamalıyız Ezgi Hanım? Buradan şunu anlamalıyız. Travma doğrudan fiziksel olarak maruz kalmasak, yaşamasak da dolaylı olarak, yani sizin de belirttiğiniz gibi sosyal medya kanalları veya medya aracılığıyla travmatize edici görüntüleri izledikçe bizde de benzer etkilere yol açıyor. O yüzden hepimizin çok iyi belki de fark edebileceği gibi bu görüntüleri izleyerek tekrar tekrar o anı yaşamanın, o aslında etkilere maruz kalmanın bizim iyi oluşumuza, sağlığımıza, psikolojik dengemizi yerine koymamıza bir katkısı yok. Tam tersi zararı var. O zaman ne yapmalıyız? Bu tip içerikleri izlemekten kaçınmalıyız. Kendimizi korumalıyız, çocuklarımızı korumalıyız. Ve özellikle tekrar tekrar o anı hatırlayabiliriz elbette ama çocuklarımız yanımızdaysa tepkilerimizi elbette birbirimize paylaşarak duygularımızı, düşüncelerimizi dile getireceğiz. Dayanışma içinde olacağız ama çocuklarımızın korkmamasına çok özen gösterelim lütfen. En önemli ihtiyaçlarımızdan bir tanesi bu. Bazen unutulabiliyor. Deprem bölgesinde aynı çadırda kalan çok sayıda yurttaşımız olduğunu gözlemliyorum, duyuyorum sizler aracılığıyla veya meslektaşlarımız aracılığıyla. Zor bir dönemden geçiyoruz. Ama birbirimizin hangi durumda olduğunu, yetişkinlerin çocuklara karşı daha sorumlu özellikle hareket etmesi gerektiğini de hatırlatmak isterim sosyal sorumluluk olarak.
Deprem bölgelerindeki vatandaşlarımızın ciddi anlamda bu konuda desteğe ihtiyacı var. Siz de özellikle buna değindiniz. Peki bu konuda sizin elinizde olan bir bilgi var mı? Takip ettiğiniz, orada bölgede olan meslektaşlarınızdan da duyduğunuz bölgedeki süreç nasıl ilerliyor? Gerçekten yeterli anlamda psikolog var mı bölgede? Vatandaşların sorunlarına nasıl destek oluyorlar?
Evet, tabii çok büyük bir bölgeden bahsediyoruz etki alanı itibariyle. Takdir edersiniz ki hem insanların düzenleri kalıcı olarak bozuldu, hem çok büyük kayıplarımız var. Tıpkı fay hatları gibi bir daha eskisi gibi olmayacak pek çok yaşamdan bahsetmek çok mümkün. 10 il yaklaşık olarak bildiğim kadarıyla etkilendi. 13 milyon insanımız yaklaşık olarak bu durumdan etkilenmiş durumda. Hem deprem bölgesinde olanlar var, hem göç eden, başka illerde ikamet etmeye başlayanlar, akrabalarının yanına sığınanlar var. Herkes anormal bir dönemin içinden geçiyor ve ayakta kalmak için elinden geleni yapıyor. Bütün bunların aslında toplamında bakacak olursak Şu anda en önemli yapılması gereken şey bu dönemin içinde zamana ihtiyacımız olduğunu hatırlamak. Duygularımızı özellikle bastırmadan birbirimizle daha fazla paylaşmaya yönelmek, daha fazla dayanışmayla içe dönmek, durmak ve paylaşmamaktan ziyade birbirimize özellikle depremzedelerimiz özelinde daha fazla duygularımızı açmaya ihtiyacımız var. Şu anda bir yas döneminin içinden geçiyoruz Ezgi Hanım. Yas döneminde bizim kültürümüzde ne yapılır? Daha bir yavaşlarız. Duyguları, olan biteni anlamlandırmaya çalışırız. Bakın çok büyük bir kayıp yaşadık. Büyük kayıpların neticesinde çok büyük bir felaketin etkisinde yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz ve takdir edersiniz ki bedenimizde de bir yara olduğunda iyileşmesi zaman alıyor. Şu anda hepimizin zamana ihtiyacı var. Bu zaman içerisinde yapıcı ve onarıcı bir şekilde desteğe ihtiyacı var. Sorunuz şuydu, meslektaşlarımız ne yapıyorlar? Ellerinden geleni yapıyorlar. Özellikle ben bir Türk Psikologlar Derneği üyesiyim ve dolayısıyla bu derneğin aracılığıyla, diğer yine meslektaşlarımızın dernekleri aracılığıyla sahada çok sayıda gönüllü arkadaşımız var. Ellerinden geleni yapmaya devam ediyorlar. Tabii demin de söylediğim gibi bakın 13 milyon yaklaşık olarak insan etkilendi diye bahsediyoruz. Bir anda tabii bütün ihtiyaçları karşılamak çok mümkün olmayabilir ama çok sayıda gönüllünün olduğunu ve bütün sağlıkçıların, ayırmayalım lütfen, bütün sağlıkçıların iyileştirici misyonlarının farkında olduklarını ve gerçekten gönüllü hiçbir beklenti olmaksızın sahada çalışmaların içerisinde yoğun bir şekilde olduklarını da hatırlatalım. İyi ki varlar sağlıkçılar. Pandemi döneminde de çok acılar yaşadık. Aynı fedakarlık devam ediyor Ezgi Hanım.
Evet, bizler de sahada bu fedakarlığın devam ettiğini görüyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi süreç biraz zaman alacak. Çünkü 85 milyonu etkileyen bir depremden, bir felaketten bahsediyoruz. Ama diliyorum ve umuyorum ki siz değerli hekimlerin de desteğiyle bu süreci en kısa sürede atlatırız. Yeniden güzel günlere, gülebildiğimiz, hep birlikte omuz omuza olduğumuz o günlere geri döneriz. Sayın Yolaç, çok teşekkür ederiz Ana Haber'e değerli katkılarınız için.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Tekrar bir noktanın altını çizmek istiyorum. Yine sosyal sorumluluk gereği bizler aynı zamanda eğitmenlik misyonu olan insanlarız da takdir edersiniz ki psikolog olduğum için. Özellikle zihinlerde ve yapılarda Dayanıklı, kurallara uyan, etik, bilime esas alan yeni bir inşa sürecine ihtiyacımız var. Diliyorum yarınlarımızda hem zihinlerde hem sokaklarda güçlü yapılar inşa ederiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz ana habere katkılarınız için. Psikolog Emrah Yolaç yayın konuğumuzdu. Depremin hem bizde hem ülkemizde derin yaralar bıraktı. Ne yazık ki bunun etkilerini